Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir değişiklik yapıp Slendrina oynayacağım. Hmm. Seller bir, Seller iki, Seller üç. Seller birden hmm. Easy ile o başlayalım. Sensitivity'yi de biraz şöyle arttıralım. Evet. İlk açalım kapıyı. Şimdi Slendrina'yı az çok yemiştikten bildiğim için kitap topluyoruz. Aha. Hayret. Şimdi bu oyunda dikkatli olmalıyız. Slendrina arkamızdan bir anda işte böyle beliriyor. Bu nedenle dikkatli olmalıyız derken bir kitap daha bulduk. Şimdi Easy'de oynuyoruz ya, kolay kolay buluyoruz. Evet. Bir ses mi geldi? Oy. Slendrina. Evet. Ayda çıkmaz yok. İşte Slendrina çıktığı zaman böyle böyle arkamızı döneceğiz. Hala orada mıdır? İyi gitmiş. Gitmiş. Şimdi oyunda bir de anahtar buluyoruz. Hmm. Sağ mı sol mu? Sağ her zaman iyidir. Bakayım. Kapı. Ana! Oy. Ödüm koptu vallahi. Açalım bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Kan mı? Vallahi yine bir şey yok. Vay! Yani bunlar Anadolu Kerem'i sizce? Aha. Bir şey bulduk. Ay! Hmm, kilitli olan kapılardan birini açabiliriz. Şu kapıda ne var merak ediyorum. Eee... Evet, Slendrina ablamız hemen bize ufak bir şaka yaptı. Şimdi valla easy diye böyle kolay buluyoruz. Valla oyunu easy'de oynuyorum. Easy. Oyunu neden kolayda oynuyorum diğer derseniz. Aha. Hmm. Bakayım. Burada.
Şimdi niye kitap çıkmadı? Aha, bir anahtar daha bulduk. Çok güzel. Ay. Slendrina ablamız gene ufak bir şaka yaptı bize. Aa, kitap. Oy. Yani bunlar Anadolu Kerem'i sizce? Aa, bir tane daha bulduk. Şansa bak. Şimdi buradan gidelim. Şansa bak, beş tane kitabı bulduk bile. beş taneyi bulduk rahatlıkla. Şu an geldiğim yönden geri gidiyorum. Anahtar kullandık. Anahtar kullandığım odadan başka bir anahtar çıktı. Ben... Ay! Yer mi bunları Anadolu Kerem'i sizce? Yemez tabii ki. Valla Slendrina, sen beni korkutmuyorsun derken hadi bakalım geriye geriye iki tane kaldı. Geriye iki kitap kaldı. Hmm. Ben daire falan çizmiyorum değil mi? Daire. Dur bakalım. Hmm. Dur, bu kapıyı açmıştık, doğru. Şuradan gidelim. Evet, burayı açmışım. Bakın ben daire falan çizmiyorumdur umarım. Kabul edeyim, bu korkutucuydu. İşte Slendrina'nın olayı bu. Bir anda sizi enseleyecek. Aa, şansa bak. Hadi son bir kitap daha. Aa, yer mi peki bunu ben? Ben bunu yer miyim sizce? Hmm. Hmm. Uy. He. Artık korkutmuyorsun beni Slendrina'cığım. Aha. Buldum. Buldum. Vallahi de buldum. Ee, Slendrina. Slendrina, ben kaçıyorum, umurumda değilsin. Ben nereden gelmiştim? Buradan. Ben kaçıyorum Slendrina. Hadi, umurumda değilsin. Bir gram umurumda değilsin Slendrina'cığım. Ben kaçar ki. Hadi ben kaçar. Easy. altı dakikada Slendrina'yı bitirdik.
Evet. Slendrina'yı altı dakikada bitirdik. Valla bunu başardık. Ve tabii ki de reklamlar. Evet. Daha demin Slendrina'yı altı dakikada bitirdik. Valla bu çok kısa sürdü. Acaba tekrar mı oynasak? Yok, neyse. Bundan sonra başka Slendrina oyunlarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.